Selamünaleyküm arkadaşlar, beyler, ben Levent Boztepe. Sami abi e, yeniden dayanamadı.
Evet.
Kuşlarını merak etti. Yeniden görmeye geldi. Arkadaşlar e, ben bir şey söylemeyeceğim.
Hasret.
Sami abi söyleyecek. Sami abi kendisi anlatacak. Kuşlar hakkında. Nasıl kuşlar kaldı?
Yani bunlar niye kaldı diye soruyorum ama şimdi yine söylüyorum. Levent Bey, ben kendim de kefilim Levent Bey'den sonra. Tabii ki siz Levent Bey'i tanıyorsunuz ama telefonum Levent Bey'de var. Şu dumanlı arka tepeler, bunlar Yozgatlı Gökhan Hoca'nın kuşlarıdır. Onlar bana bir şekilde geldi. Ee, bunların oynamama ihtimali yok.
Beyler bunlardan bahsediyor.
Bunlar yirmi otuz metre arasında, bunlar yani en az on beş yirmi sefer atlayan kendi uçurduğum kuşlar. Dişisi. Erkeği de anneden bir kardeşi Amerikalı, orijinal Amerikalı'dan olmadır. O kuşu tam göremedim ama kötü çıkma ihtimali yok. Babayı biliyorum. Yani bunların altından gelen oynamama ihtimali yok abi.
Beyler duyuyorsunuz.
Şu sabuniler, tırnak üstü olan erkeğin, zaten şu kuş Samsun'da bunların yavrusu birinci mi ikinci mi ne olmuştu o sene?
Aynen. İkinci oldu, ikinci.
O sene ikinci olmuştu. Bunların ben yavrularını uçurdum, kendi gözümle gördüm. Yani öyle hayal mayal onu masada anlatma değil yani. Bunlar,
Kaç metre oynuyor Sami abi? Allah aşkına bir anlat, söyle duysunlar.
bunlar abi bu kuş bol seferli gelir. Çok sağlam böyle bunlar, sesli soluklu, kanadına basar. yirmi metre, on beş metre ama on numara kuşlar. Öyle elli metre oynamaz.
Kaç sefer Sami abi aşağı yukarı?
Vallahi at, atlayacağı sefer yine yirmiden aşağı kalmaz.
Vay maşallah.
yirmiden aşağı kalmaz bu sabunilerin.
Bu alttaki de yavrular.
Bunlar zaten o Amerikalı'nın yavrusu.
Ben bunları da çok beğendim Sami abi.
Abi onlar da çok güzel kuşlar.
Harika, çok harika, harika.
Onlar ikisi de çok iyi, iddialı bana geldi ama şimdi sen onların yavrusunu aldın, uçurdun mu?
Yok şimdi aldım yavrularını.
Ben almadım, uçurmadım.
Ben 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 aldım.
Yani onlar bana yeni gelmişti, nasip olmadı. Direkt sana verdim abi onları. Şu beyazlar.
Bak abi.
O erkeğin yavrusunu ben uçurdum işte.
O erkek değil o, değil o.
Arkadaşlar beyazlara bakın. Söyle Sami abi, beyazları anlatır mısın?
Bu beyazlar, bunlardan bir tane Çerkezköy'de yavru uçurtturduk. Orada dillere destan oldu. Bunlar böyle kanadına tam basar ip gibi. En az böyle on beş yirmi metre. Yani on beş yirmi metre az değil arkadaşlar. Gözünüzde böyle millet on metreye elli metre diyor. Bilmiyorum nasıl ölçüyorlar da. on beş yirmi metre altı katlı, beş altı katlı binayı götürür bunlar. Ve çok süper kuşlar. Altları görülmüş, kendileri görülmüş.
Yeşil boncuklar.
Evet, yeşil boncuklu beyazlar. Bu dumanlar
Kardeşim sen de anlatsana, sen ne anlatıyorsun? Sen daha güzel konuşuyorsun.
onda da uçuyor zaten kuşlar.
O mu yaşıyor?
Uçuyor zaten.
Ben olayı yaşıyorum direkt abi.
Yani bu dumanlılar zaten şu anda amcaoğlumda var. Aynısı. Bunların yavruları var, uçuruyor. Gelsin izlesinler yani, bir şey diyemiyorum. Süper kuşlar. Bu kuş tabii abi, tabii bunlar süper kuşlar.
Bunların yavrusu mu Sami abi?
Bunlar harika, harika kuşlar.
Beyler anne baba yavru. Anne baba yavru. Çık şuradan kızım çık.
Vallahi abi
Beyler üst düzey kuşlar diyor Sami abi, duyuyorsunuz bunlara.
üst düzey abi, üst düzey. Yani burada zaten normal kuş yok.
Bunlara diyorsun Sami abi, bunları alıp götürüyor mu? Yoksa çekmeyeyim bunları.
Onları çek.
Vallahi hepsini de şey, bir takım alıp getireyim bunlardan hangisi olursa fark etmez.
Tamam çekmeyeyim. Hangisi istiyorsan al. Beyler Sami abi yeniden diyor ki iki tane besleyeceğim dedi. Yeni kuşları alma, almaya geldi iki tane. Biz de Sami abi hangisini isterse onu hediye edeceğiz.
Hepsini de.
Evet arkadaşlar, akşam yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.